Sevgili dostum, devlet dışındaki bütün silahlı örgütler terördür. Devlet dışında silahlı örgüt olup şiddete başvuran bütün örgütler terör gruplarıdır. Ve terör Türkiye'nin 40 yılına, 50 yılına mal oldu. Ve terörsüz Türkiye için gözümüz aydın diyoruz. Çünkü terörsüz Türkiye, Türkiye yüzyılı yolunda ve lider devlet Türkiye yolunda çok önemli bir kazanımdır. Türkiye'mizin terörsüz bir şekilde büyüyeceğine, gelişeceğine ve bölgede hakim olacağına inanıyoruz. Ve PKK şu anda baş terörist Öcalan'ı kandırmakta ve aldatmaktadır. Öcalan PKK'ya bütün unsurlarıyla silah bırakma talimatı vermiştir. Ancak PKK silah bırakmamıştır. Silah bırakıyor gibi yapmıştır ve Türkiye'den çekildiğini açıklamıştır. Oysa biz zaten Türkiye'de PKK'nın silahlı gruplarının olmadığını ve burada yaşama imkanlarının olmadığını biliyoruz. PKK şu anda bir illüzyon içerisindedir ve kandırma içerisindedir. Irak'ta veya Suriye'de nerede olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'ne tehdit ve tehlike olan bir PKK'ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti müdahale edecektir. PKK Öcalan'ı kandırabilir ancak Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kandıramayacaktır.